Selamlar, ben Semih. Sezonun son kupa videosuyla karşınızdayım. Bu videodan sonra bir daha hiçbir maça girmeyeceğim. Yani bugün nerede bırakırsak orada derece elde etmiş olacağız. Hedefimiz dünyada ilk yüzde bitirmek. Yanlış anlaşılmasın, kibir olması için söylemiyorum ama daha yukarılarda bitireceğimizi ben de biliyorum. Ama can sıkıcı metada daha fazla oynamak istemiyorum. Anka keşiş metasından beri gelmiş geçmiş en kötü meta, onu söyleyeyim yani. Ki zaten yarından itibaren yeni kart, yeni evrim, yeni dengeleme falan her şey gelecek ve oyun artık düzene girecek. Evet, dünyada ilk yüzde bitirmeye çalışalım. Önümüzdeki sezonlarda daha yukarılarda bitirmeye çalışırız. Evet, bugün dört maç yapacağız. Bakalım başımıza ne gelecek. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım, ilk maçımız hayırlı olsun. Bol şanslı ip emojimizi atalım. Devi savunurken tabii ki de havanı en iyi yere atacağım ki diğer düşeste vursun. Dev mezarlık oynuyormuş cadıyla. Daha bir şey atmama gerek yok. Mezarlık küçük prenses savunabiliriz.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Çok iyi süpürdük ama çok fazla da hasar aldık mezarlıktan. Atıcı atacak. Yani yapabileceği en mantıklı hamle o. O yüzden havadan anka bırakalım. Hani mermisi bittiğinde atıcı eritir.
Doing it for the fam.
Evet, rakibin defansını geçmek zor olacakmış gibi gözüküyor. Bu arada canınızı sıkmak istemiyorum sürekli anti anti diye. O yüzden daha da hiç video boyunca anti demeyeceğim rakibe. Önüne dev gelir mi? Varlim hazır. Yarasaları öldürmemiz lazım.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Güzel, en azından dev vurmadı. Küçük prens boşa gitmesin, kule öldürecek, o yüzden şövalye attım. Hem evrim çevirmiş olacağız. Bu arada dev mezarlık mezarlık kategorisine girmiyor. Onun atak kartı asıl devmiş gibi genelde kabul ediliyor. Yani tek mezarlık oynayan, sade mezarlık oynayan dünyadaki şu anda en yüksekteki kişiyiz. Varil atıp evrimli havanı dikmek istiyorum. Erken çevirdik evrimli havanı. Hem elinde atıcı yok, o yüzden havan çalışır. Hadi bakalım. Küçük prens atacak diye anka attım. Tutmasaydı yanmıştık ama tutturmak zorundayız.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Aha, evrimli havan kulede. Güzel vurduk. Mezarlık atalım. Çok fazla iksir kullandı. Oklar artı çarpma attı. Harika bir zehir. Hatta havan da atalım. İyice baskı altına almaya çalışalım. Adama bıraksam sabaha kadar bana dev mezarlık atar. Oo, şövalyemiz çok iyi vurdu. Küçük prens küçük asker modunu açsın erkenden.
Excuse me, don't you know who I am?
Anka bırakalım, sonra atakta kullanırız.
Haydi atağa çıkalım. Yok, izin vermiyor. Köprü savaşında asla kaybetmek istemiyor. Ben saldırmayayım diye o saldırıyor. Zehir atmak zorundayım. Çok iyi. Bu arada başta evrimli havanla vurmasaydık nerede vururduk bilmiyorum. Hani bir daha öyle bir fırsat karşımıza çıkmayabilirdi. O yüzden hadi gelin defans yatalım. Umarım başarırız bu arada. Savunmak da çok zor. Defansif havan atabiliyorum çünkü büyük büyüsü yok. Kuşla eritelim. Mezarlık bekliyorum. Yapıştırdım. İskelet bıraktım ki çıkan iskeletler vurmasın bir an önce.
Bold and bashful.
Dev vurmasın. Oh, çok yakındı. Zehir çıkartmak istemiyorum. Mezarlık için saklıyorum. Yine iskelet bırakalım.
Real numbskulls. Doing it for the
Zehir attığımız mezarlığa bir de iskelet atmamız gerekiyor ki çıkan iskeletler vurmasın. Yine defansla havan dikmek zorundayız. Hani ben izlemeye gelmişim maçı. Adam bana saldırıyor, ben oturuyorum. Buraya zehir atılır. Zehri hızlıca çevirmeye çalışıyoruz. Çünkü bir an önce dev mezarlıkta girmeye çalışacak. Evet.
Real numbskulls.
Hemen çevirdik zehri. Güzel. Bu adamlar böyle zehri çıkarttığını gördüğü anda dev mezarlığı basıyor. Hadi biraz daha dayanmamız lazım. yirmi saniye kaldı. Hadi hadi. İnanılmaz bir galibiyet. Vay be, baya yakın bitti bu arada. <laughs> Kim bilir başta vuramasak ne yapacaktık. Hadi bakalım, umarım videonun devamı da böyle devam eder. Bu adamın ne oynadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Umarım böyle ağır bir sürprizle karşılaşmayız. Bombacı bana bir şey anlatmıyor çünkü insanların çoğu zaten bombacı oynuyor. Tamam, bu anlatıyor. Şimdi tazının arkasına balon atmak isteyecek insanlık hali. Ama önce ankımı eritmek için bir şeyler atacak. Ya minyon ya cehennem ejeri. Evet, cehennem ejeri hemen yakalayalım. Cehennem ejeri ölürse yaşarız. Minyonlar bekliyorum. Evet. Güzel. Bu bir meta destesi, o yüzden ne kullandığını çözdüm. Çok iyi savunma ama tazı köpecikleri kulemize vuracak. Aslında vurmaması için varile sallayabilirdim ama varile atsaydım bu sefer evrimi bombacısına karşı bir şey yapamayabilirdim. Şimdi havanla saldıracağım ki zaten tazıcılar havadan gittiği için havana karşı zayıf.
Bombacı bekliyorum. Balonla girecek.
Kneel, numbskulls.
Anka vur. Bravo be. Hemen şövalye.
Just sharpening my knife.
Yalnız maç bayağı hareketli başladı. Hasar çıkarsak çok iyi olur havanla. Bravo, bir vurdu. İki hasar sağlamdır. Bir şey atmama gerek yok ama ben iskelet atacağım. Gene böyle küçücük bir hasar vurmasın cehennem ejderi. Düşes zaten bu yüzden güçlü. Hadi bakalım, iyi ilerliyoruz. Umarım böyle devam eder. Çünkü hani bu kupalarda hiçbir oyuncu böyle kötü oyuncu değil. Hepsi tecrübelenmiş oyuncular. O yüzden illa bir taktiği vardır. Anka kuşu bırakalım, sonra atakta da kullanırız. Hem aynı yönü kilitlemiş oluyoruz. Şimdi ankamızı kullanmış olduğumuz için yenisini hemen çevirmemiz lazım. Solda ankamız çöp olmasın. Önüne şövalye attım. Evrimi barbar atacak. Varile öldürelim. Desteği çevirelim iskeletlerle. Kuşumuzu koruyalım. Kuşu korumaya devam. Güzel. Orayı daha kalabalık yaparsa zehir basarız. Diğer düşese çekelim balonu. Güzel bir zehir. Defansımız her şeyle çok güzeldi. Geriye düştük ve bayağı bir geriye düştük hatta. O yüzden mezarlık sallamamız gerekiyor. Agresif bir mezarlıktı şu an bu arada yaptığımız. Zehir de salladım hatta kulesine vurmak için. Bunun sonrası kötü olabilir. Tazı bekliyorum önüne çünkü çok iksir kullandık. Evet. Anka ile eritelim, zaman kazanalım iskeletlerle.
Over here.
Şövalye de tanklar. Zehir atma gerek var mı? Bence yok şu an. Sadece kuşu koruyalım. Çok güzel havan. Güzel bir tane vurdu bir de üzerine. Ama hala gerideyiz. Yenmemiz lazım. Büyük büyüsü olmadığından kartlarımı kule arkasından rahatça atabiliyorum.
You're so dumb.
Tazı vurmasın kulemize daha fazla. Zehir bırakalım oraya. Çok fazla kart oldu. Balonun bombası patlamasın.
Çok iyi. Minyonlar atabilir diye anka attım. Hemen havanla basalım. Her şeyimle basacağım şu an. Barbara yok diye mezarlık attım. Bayağı bir öne geçtik. Vur. Çok iyi. Zehir de geldi. Tamam. Sonunda çok iyi baskı altına aldık. Bir an gerçekten maçın gideceğini zannetmiştim. Ama dur, zehiri çevirmemiz lazım şu an, dur. Tehlikedeyiz. Tamam, geldi. Yetişir mi? Oh, ikinci maç zordu ama güzel yendik. Adam da sinirlendi. <laughs> Oh be, ben de şunu istiyorum. Adamı yukarıdan verdi. Yani yenersek bayağı bir kupa alacağız. Kaybedersek de fazla kupa kaybetmeyeceğiz. Ya şöyle bir şey var. Zaten meta üzerinize gelmiyormuş gibi bir de üzerinize hani düşük kupada adamlar geliyor. O bayağı dert oluyor ama zaten oyun düzelecek, o yüzden bir şey demiyorum. Farklı bir desteği maxlayayım desem o da olmuyor. Çünkü para yatırmam lazım ve ben artık oyuna bir kuruş bile yatırmak istemiyorum. Vergi borcu da olayından dolayı. Onu açmayacağım zaten, biliyorsunuz. Şu an havanı çıkarttığımız için dev atabilir köprüden. Çok tehlikeli olur. Ankara'yla direkt devi eritmeye çalışırım. Hayır, ilk baştaki destemi. Arkadaşlar <laughs> ayva yedik. Mezarlığa iksiri yetmez diye zehri çıkarttım elimden. Şimdi havan basabiliriz. Zaten havanlar yakalıyor bu adamı. Yani bu desteği.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Evrimi bombacı atacak. Güzel. Acaba yine evrimi havanla yakalayıp sonra defansa yatsak nasıl olur? Zaten kazanmanın herhalde tek bir yolu varsa o da odur. Supercell gerçekten çok iyi bir oyun firması. Yani şu an en iyi mobil oyun firması hatta. Ama şöyle bir durum var. Yani bir kart çıkarttıklarında eğer onu nerflemezlerse hele biz profesyonel oyuncular en çok biz çekiyoruz. Çünkü <laughs> herkes aynı şeyi kullanıyor. Mesela oyunun herkes düşes kullandığı şu an bariz değil mi? Niye nerflemiyorlar acaba? Devi eritmeye çalışacağım. Havanı kullanmadan atak için saklamaya çalışacağım. Dev çok vuracak. Kazanmanın tek yolunu denemek istemiştim havanı atakta kullanarak ama o da olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü dev çok vurdu kulemize. Hiç belli olmaz. Belki de çeviririz yani. Bir fırsat bulduk mu? O bombacı vurdu orada bir tane.
Bold and
Ama burada havanı defansta kullanmak zorundayım gibi gözüküyor.
what up, future king over here?
Evet. Dev mezarlık atacak.
Kartlarımla savunmaya çalışacağım. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Çok iyi. Mezarlık hiç vurmadı. Havanla saldıralım bu avantajımızdan faydalanmak için. Sol tarafta bıçak yok diye kuşumla o taraftan oynadım. Köprüden girelim şövalye küçük prensle. Havan kuleye bakıyor. Hadi. Çok agresif oynadık. Bunun dönüşü zor. Zehir atmak yerine küçük prensin özelliğini yetiştirmeye çalışacağım ama yetişmedi. Fazla kupa kaybetmeyeceğiz. Canınızı sıkmayın. Hadi bakalım son maçı yenelim bari. İlk yüze garanti girmeye çalışıyorum çünkü. Oh, sadece on sekiz kupa kaybettik. Sezonumuz son maçı. Daha da bir daha bu metada oynamayacağım. <laughs> Ve yukarıdan verdi arkadaşlar. Karşımızda dev oyuncusu var tabii ki de. Başka bir şey beklemiyorduk tabii ki de. <laughs> Hadi bakalım. Umarım yeneriz. Şu an Ankam elimde olmadığı için desteği çevirmem lazım. Evet, başlangıç ile biraz sıkıntılı ama problem değil.
Bold and bashful.
Önüne dev gelecek mi acaba? O Anka'yı attıysa kesin gelecek. Ben de Ankam'ı attım ki devi eritsin diye. Bir şey daha atarsa oraya zehir atacağım. Harika bir varil. Güzel güzel. O kadar büyük atak geldi üzerimize ve sadece bir tane şövalye vuruşu yetindik. Ki şövalye vuruşu bu arada bayağı fazla. Yani bu kupada bir tane goblin vuruşu bile fark ediyor arkadaşlar. O yüzden önemli. Yani alt kupalarda galiba <laughs> kuleyi kaybedince bir şey olmuyor falan diyenler varmış. Ama burada bir tane goblin vuruşu bile çok önemli ki küresel bu yüzden zor.
Kneel
Zehir atmak yerine ben de küçük prens attım çünkü zehri çıkartmamı istiyordu bence. Hani büyük bir atak yapacaksa zehri elinden çıkartmam işine geliyor. Önüne dev atacak yüzde yüz. O yüzden ben de anka bıraktım. Hemen havanı en iyi yere çekelim. Yıldırım atar diye de şövalye atacağım iksir dolduğunda. Yıldırım atmamayı tercih etti. Şövalyemiz öylece kaldı orada. Mezarımızı sallayalım çünkü bıçakları bitmiş olacak. Vur mezarlık. Sağlam vurduk ama üzerimize kartlar gelecek çok fena.
Anti yıldırımı havan attım. Aman diyeyim, patlama hasarı bile vurmasın. Şu ana kadar kulemize bir tane şövalye vurdu. Bir de yıldırım vurdu. Atıcıyı orada öldürmek istiyorum önde. Çünkü çok büyük dert çıkartıyor şu an bana.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Evrimli havanla bir anda bastım. Mezarlıkla gireceğim dev atacağı için çok iyi. Anca böyle vurabiliriz.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Ah be, güzel risk aldık ama bundan zararlı çıkan biz olduk. Bunu yapmamız lazım. Efendi gibi oynarsak maç gidiyor.
What up, future king over here?
Yine mezarlıkla zorlayacağım. Zehir bile attım. Bütün her şeyimle girmeye çalıştım.
What up, future king over here?
Güzel vuruyoruz. Evimin şövalye sağ olsun. Bayağı iyi vurduk ama kartlar üzerimize yığıldı. Tersten devle girecek muhtemelen. Bir an önce köprüde eritmeye çalışıyorum yıldırma iksiri dolmadan. Saldırmamız lazım yine. Yine kartları yığılacak bu arada. Gene yılın varili.
Um, excuse me,
Vur mezarlık, öne geçtik. İnanılmaz. Tamam, bu artık bizim son maçımızdı. Vay be. Gerçekten kazanmamızı beklemiyordum. İnanılmaz bir galibiyetle sezonu burada bitiriyoruz. Bakalım kaç kupa almışız? otuz sekiz, çok iyi. Hepsi çok güzel maçlardı, çok iyi mücadele ettik ve sezonu belki de dünyanın en yüksekte bitiren mezarlık oyuncusu ve belki de havan oyuncusu olarak bitireceğiz. Ve dünyada altmış dördüncüyüz. Gayet iyi. Dünyada ilk yüzde bitirir diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu sezonluk bu kadardı. Yani bu bizim hepimizin başarısı bu arada. Siz de başardınız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yarın dediğim gibi yeni güncellemeyle beraber videolar devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.